Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Hocam şimdi Brezilya'da 182 bin ev elektriksiz kaldı.
Evet.
Kasırga. 182 bin sayısı bize çok az gelebilir de çoktur yani.
Evet.
Büyük bir felakettir.
Evet.
Tabii biz bunu daha önce videolarda söyledik. Elektriksizlik olabilir, kuraklık gelebilir. Yıldırımlardan can kayıpları olabilir. Hepsi oluyor hocam.
Evet.
Bir de deprem olmuş işte Avustralya'da 6.9.
Evet.
Şimdi Hz. Mehdi Aleyhisselam zamanı mıdır, adı yaklaştı mı onu bilmiyoruz. Allah biliyor. Ama belli ki doğa bize çok güzel sürprizler hazırlamış. Allah'ın takdiriyle.
Evet.
Allah'ın melekleriyle yani.
Şimdi
Şeylere girmeden, Bu durumlara girmeden mesela kimseyi zan altından bırakmadan İnsanlar üzerinden gidelim konuya.
evet. evet. Vallahi az önceki birinci videoda biraz bahsettim. Yani nizam bozulmuş. Yani ne Hristiyanlarda İsa'nın ahlakı kalmış, ne Yahudilerde.
Hocam şimdi onlar bize dert değil. Şimdi onlar zaten
Yok yok, işte bunlar Allah'ın peygamberleridirler.
Ha şimdi biz o konuya geçelim. Biz bu doğa olaylarına girelim.
Doğa olaylarına geleceğim işte.
Ha şimdi biz bu isim,
Biz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahlakından çıkmışız İslam olarak.
isim vermeden bu
Şimdi Allahu Teala neden insanlara nebilerini gönderdi? Neden peygamberlerini gönderdi? Neden dört tane ümmet sahibi peygamber gönderdi? Üç tane, üç tane gönderdi. Biz akıl almıyoruz, onlara uymuyoruz. Bu bir. İkincisi, birbirimize, evet, hem onlara uymuyoruz hem de birbirimizi öldürüyoruz. Rahmet olan, bütün rahmet için gelen, gönderilen peygamberler ve nebiler, onlara geçmişte uyulmadı. Her ne kadar da yavaş yavaş biraz uyuldu da onların söylemlerini menfaat için kullanıldı. Kendi kraldır. Yani kendi tahtından düşmemesi için, adamın yapacağı bir nizam kalmadığı için İsa'nın havarisinden olan birisi zindanda vefat ederken İsa'nın söylemiş olduğu o kelimeleri, cebinde kalan o İsa'nın havarisi cebinden alıp o kral okuyunca işte bunu İncil yaptı ve dedi ki benim aşiretımın adı da Hristiyandır. Bu bizim İsa'nın, yani İsa'nın söylediği kelimelerdir ve İncil yaptı ve o Hristiyan adını bıraktı dine, Hristiyanlar dini.
Evet hocam. Evet hocam, Allah razı olsun da bu.
Yani o da sonra da o da bozuldu. Yani şu anda biliyorsun eskide kılıçla savaş vardı. Şimdi füzeler var.
Şimdi doğa olayları olmasının sebebi insanların bozulmasıdır.
Doğa olaylarına gelince doğanın hem insanların ahlak yapıları bozulması hem de tüm peygamberlerin ahlakından çıkmaları ve bazı şeytani insanlar da insanlara kötü amellerle kötü amellere girmeleri, bir de bazı insanlar da dünyanın doğasıyla oynamaları hepsi birlikte birbirine bağlantılıdır.
Hocam şimdi biz daha önce tahminlerimizi yaptık. Allah'ın izniyle hepsi doğru çıktı.
Daha şimdi tahmini bırak. Şimdi bu öyle olacak ki daha bunlar bir başlangıç. Yani bunlar daha bir başlangıç.
Evet, ne olacak bunları konuşalım yani.
Bunlar başlangıç. Şimdi biz ne konuşacağımızı konuşmuşuz.
Yoksa o cemaat bunu yapmış, bu bunu yapmış.
Şimdi artık konuşacak halimiz kalmadı.
Yeni gelen arkadaşlar bilmeyebilir olayları.
Ya şimdi kardeşim bak. Yüce Allahu Teala ne demiş? Ben yukarıda size merhamet ediyorum. Siz de yerde merhamet edin. Fakirlere, yoksullara. Yıllardır merhamet kaldırıldı. Yıllardır kavimler arasında savaşlar yapıldı. İşte bugün artık son asırdır. Allahu Teala bütün firavunlerde, bütün zalimlerde Allah'ın bir sıfatı var. Muntakim. Allah'ın bizi de yani bunlardan intikam alma zamanıdır. Sen her zaman görmüşsün bu afatlar. Bir yerde bak sen dedin ki bir yerde 182 bin evin elektriği gitmiş. Gitmiş. Kesilmiş. Ne demek bu?
Bu basit bir rakam değil.
Ya yarın öbür gün yeryüzündeki hayvanlar bile, yarattık hayvanlar bile insanlara saldıracaklar.
Hocam ben diyorum bizim videolarımız ileride tabii bir sorun çıkmazsa izleyecek olanlar, mesela diyelim ki 5 sene sonra izleyecek olanlar şok geçirecek. Şimdi belki anlam veremiyorlar.
Ya anlam veren de olsa bize ne, anlam vermeyen de bize ne? Biz kendi bildiğimizi Allah için söylüyoruz. Yani isteyen dinler, isteyen dinlemez. Çünkü biz kafamızda atmıyoruz. Hani geçmiş videolarımda söyledim.
Hocam kafadan atsaydı bu kadar şey çıkar mıydı? Yani bu kadar mantıklı olur mu yani?
Bir arkadaşımız bir rüyasında demiş ki füze denize atıldı, patladı. Bu ne demek? Biliyor musun? Artık öyle füzeler atılacak ki füzeler öyle yolunu şaşıracak ki denizlere gidecek. O füze öyle bir füze ki belki suyun o denizin altında saklanan bir silahları var. O silah o silaha değecek ve orada büyük bir deprem yaratacak ve tsunami havaya kaldıracak. 30 metre, 40 metre deniz yükselecek ve 200-300 kilometre, 200-300 metre çekilip ve 30-40 metre de yükselip büyük bir hızla 200-300 kilometre sahile vuracak. Sahili aşacak. Sahilin 20 kilometre içine girecek. Sahilde sahil boyu 300 kilometre devam edecek.
O zaman binlerce insan ölecek.
İşte bu ha. Niye denize füze atıyorlar? Önceden denizin dibinde bir dağa bir bomba saklıyorlar. Elektromanyetik silahtır o. Ondan sonra onun koordinesine bir füze atıyorlar. Ve havada giden füze ona öyle bir hızla çarpıyor ki onu da patlatıyor, imha ediyor ve o elektromanyetik silah da dağları içini patlatıyor. Öyle yapıyor ki 7-8 depreme yol açıyor. Öyle yapıyor ki deniz 200 metre geri gidiyor. Ve sonra geldiğinde 200-300 kilometre bir hızla 30 metre boyunda tsunami oluyor. Sahilde olan bütün insanların o şehrin içine giriyor ha. Sahil boyu 200 kilometre, 100 kilometre veya 300 kilometreye kadar da etki yapıyor.
İşte bunu yapan bu insanlar Allahu Teala da onlara ceza verecek. İşte mana bu. Yerin dibiyle oynuyorlar. Allah'ın yaptığı depremi onlar kendileri yapıyorlar ki kul desin ki ha, Allah yaptı. Allah bu tofanı verdi. Millet Allah'a düşman kesilsin.
Ya Allah'ın gönderdikleri de var yani.
Allah'ın gönderdiği de olur. Olur, bundan sonra olacak. O firavunların yerinde böyle şehir içinde olmaz. Çetin.
Allah gönderdiği zaman şehir içine gönderir.
Bak, şehir içinde gönderen Allah her yeri görendir, mazlumu bilendir. Allah öyle atacak ki o böyle bu zulmü yapanları memleketlerine atacak. Onlara 8-9 depremler gelecek.
Said Nursi demiş ki bir deprem olursa mazlum insanlar da ölürse biri ona sormuş ne olur? Demiş ki onlar da sevabını alır.
He, şehittir.
Hani mazlum kişi de arada olursa.
Aynı şehittir. Mazlum olur. Çünkü suçsuzdur. Ortada gitmiş. Öyledir. Bak yakında o kuzey kutbu var ya, oradaki karlar hepsi eriyecek ve orada dünya ekseni takla atacak Çetin. Artık dünya Allah'ın emriyle yörüngesinde çıkmış. Muhammed Mehdi'ye rüya aleminde gösterilmiştir.
Hocam bak şimdi biz yaza girmek üzereyiz. Yaza.
He.
Yaza girmek üzereyiz. Bahar değil sanki kıştır yani havalar. İlk defa böyle bir şey şahit oluyor. Yani.
Vallahi şimdi kardeşim, yani şimdi ben bir misal getireyim. Nasıl bir asker kendi komutanını tanıyorsa, seviyorsa ve emrindeyse ve komutan ona bir nöbet yeri söylüyor, nöbete gönderiyorsa ve o asker de komutanı dinleyip nöbete gidiyor ve o çavuş, onbaşılar da o askere bir parola veriyorlar. Ve o asker de gidiyor o noktada bekliyor. Bir yabancı geldi mi parolayı soruyor. Komutanı da olsa parolayı bilmezse onu içeri alamaz. Bu zahir bir hayattır. Ama batında da Yüce Allahu Teala Muhammed Mehdi'ye kelime batın kelime ledun vermiş, ismi azam vermiş. Batında 18 tane olan azimetini ona öğretmiş. Ve o evvelden onun vücuduna işaretler yaptırılmış. Onun adı nedir? Onun üzerine yazdırılmış.
Kelime ledunlar bilir. Mukata okumasını bilir. Ve mukatalarda olan içinde Yüce Allah'ın batın 18 azimetini bilir. Ve 19. de İsmi Azam'dır ve 19 sayısı da onun elindedir. Allahu Teala o ilmi kelime mukatalarla okuduğu zaman 54 büyük duayı okuduğu zaman o büyük dua frankası Allah'a gider.
Şimdi ben buradan bir soru sorayım.
İşte bir dakika, Allahu Teala o frankası alır. Muhammed Mehdi de onun abdidir. Zahirde anlattığım misal gibi asker ile komutan arasındaki o nöbetçiye verilen parola gibi. Nasıl zahirde ile varsa Muhammed Mehdi ile Allah arasındaki frankası ışık hızıyla, duasını ışık hızıyla, frankasını ve ışık hızıyla Yüce Allah ileten, götüren melekler var.
Evet hocam. Şimdi
Mukataların gıdamı olan 54 tane büyük melekler var. Götürüyorlar. Allah ile Muhammed Mehdi arasındaki şifre huruf-i mukatalardan oluşan 18 tane azimet ve bir ismi azamdır. Yani bunu da bir söyleyeyim Çetin. Zahirde çıkacak bir Muhammed Mehdi, tekrar söylüyorum, o günde söyledim. Eğer ki mukataları bilmiyorsa ve mukatalardan çıkan 18 tane azimeti bilmiyorsa, ismi batında mukatalardan çıkan ismi azami de bilmiyorsa ve o Muhammed Mehdi değil ve Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu işaretleri de vücudunda 18 tane işaret olmadıktan sonra o da Muhammed Mehdi değil. Ve 7 tane hal onun üzerinde olmasa o Muhammed Mehdi değil.
Evet hocam, şimdi ben bu soruyu sorayım. 18 dedin ya, 18. 18 ile 18 bin alem. 19 dedin ya İsmi Azam.
He.
19 da Mehdi Aleyhisselam'ın şey değil mi? Numarası.
19 Bismillahirrahmanirrahim'dir. Son harfi mimdir. Bak mim.
Hazreti Mehdi 19 ne der? 19'dan bahsediyoruz ya. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakası yok mu?
Alakası bu var. 4 tane nebi. 4.
Ha.
4 tane yani kitap sahibi peygamber. Nedir? Musa. He. Davud, İsa, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 4. 2 tane de büyük melek. Birisi Sidretül Müntaha'ya komutanlık yapar. Birisi de Sidretül Müntaha'da öte Hüküm yapan Mikail. Ha. Eti altı, he? Altı tane doğaüstü gücü sahip olan melek Mikail'in emrindedir. Altı tane de Cebrail'in emrindedir. Bunlar yani o diğer meleklere benzemez. Bunlara Allah-u Teala doğaüstü güç vermiş. 18 oluyor değil mi? 18. 19. kimdir? Muhammed Mehdi'dir.
İşte sayısıyla.
İşte onun üzerinde 19 var.
19 onun sayısıysa 19 da Bismillahirrahmanirrahim ise
Bismillahirrahmanirrahim mimine geliyor. Bak mim. Mim bak nedir? Muhammed olur ve Mehdi olur.
Tamam, ben diyorum ki orada bir şey de var mı? 18 bin alem, 18, 19.
Bismillahirrahmanirrahim'de son harfi mimdir. Bak mim bir tarafta Muhammed de olur ve Mehdi de olur.
Evet, anladım. Şimdi bunlar sayıların birbirine bağlantısı var yani.
Birbirine bağlantılıdır. Tabi, tabi.
18 bin alem 18 ile alakası var.
Onlar ayrı. 18 bin alem karınca var, sivrisinek var. Onlar ayrı.
O 18 ile alakası var mı?
Tabi yer altındaki bazı sürüngenler de Muhammed Mehdi'ye gelecekler. Ve denizin altındaki ve yeryüzündeki bazı hayvanlar da, yaratıklar da insanların memleketini istila edecek. Görünen, yer altındaki yani yer üstündeki görünen bazı hayvanlar aslan olur, herhangi bir şey olur, çok var. Onlar da firavunların memleketlerine, zalimlerin memleketlerine onları yöneten de bir ruhaniyet var. Onlar da onların memleketlerini istila edecek.
Bir de orman yangını da bir yerde başlamış. Allah'ın kökü.
Orman yangınları onlar gibi gene başlayacak. Ha. Gene aynı eski devama gidecek ha.
O hava.
Yine onlar gene gelecek. Yangınlar gelecek. Bütün hayvanların istilaları olacak. İstila hangi yerde olacak? Denizin dibindeki hayvanlar denizin yakınında olan, o denizin üzerinde olan gemileri istila edecekler. Denizin ondan sonra hem karada hem havada yaşayan, yani hem karada hem denizde yaşayan bazı hayvanlar var. Onlar da çıkacaklar. Yerin dibinde olan, yerin üstünde olan da onlar da yani öyle bir acayip savaş olacak ki insanlar onların kendi memleketlerini onlara bırakıp kaçacaklar ha.
Evet hocam. Evet hocam, Allah razı olsun.
He.
Teşekkürler.